Sevmiştim seni 13 yaşında, titrerdin bana dokunduğunda.
Gel benimle, müşteri istiyor seni. Bekletmeyelim, belalı birine benziyor. Daha ilk gecesi dedim, bayıldı zevkinden. Kes kesebildiğin kadar. Beni de unutmazsın. Hadi.
Dalar gözlerim.
Şule Hanım.
Ben de Avni, buyur otur. Şampanya, bir de şu meyveyi tazele.
Baş üstüne efendim, baş üstüne.
Büyülenmiş gibiydim ben kanadım her sözüne, senden başkasını sevmezdim. Nasıl da tatlı tatlı güler güler yüzüne, senden başkasını görmezdim. Büyülenmiş gibiydim ben kanadım her sözüne, senden başkasını görmezdim.
Hele şöyle bir ağzımızı ıslatalım.
Sıcak duygular, tatlı hayaller,
Ben içmesem olmaz mı?
Kadınla içmedim mi tadını alamam ben bu meretin. Buradan sonra otelde de devam ederiz içmeye.
Çek elini.
Bu gece benimsin. Fazlasıyla memnun edeceğim seni. 2000, 3000 de sana vereceğim. Hı? Otur!
Öldür istersen gelmeyeceğim, bırak kolumu!
Beni buralarda madara mı edeceksin ulan? Gebertirim yoksa seni!
Sen git. Hesabını verin beyin.
Senden başkasını sevmezdim.
Buyurun efendim, hesabınız.
Yuh be, 1570 lira ne yedik ne içtik be, üstelik karı da tüydü.
Ama beyefendi...
Düzeltsinler şu hesabı, bir kuruş ödemem. Hadi bas!
Öyleyse lütfen müdüriyete kadar buyurun. Orada düzeltirler.
Gidelim bakalım.
Ne var Şakir?
Hesabı ödemek istemiyor.
Ödemiyorum, ne olacak? Benim alnımda enayi damgası mı var? Bir içki, bir meyve 1570 lira. Benden 500 kağıttan fazla çalışmaz.
1570 lira dediler.
Sen karışma! Bırak kolumu!
1570.
Bırak kolumu, dur ödeyeceğim, kolumu kıracaksın!
Bırak! Motor yoldaymış, kamyonlar hazır mı?
Hazır.
Rıdvan'la Necati'yi al, hemen yükleyin.
Baş üstüne patron. Söylemiştim. Ben de burada kalıyorum. Yürü.
Yalvarırım bırak. Gideyim, yapamayacağım.
Olur. Borcunu öde gidersin.
Ne borcu?
Elden aldığın para. Ayrıca otel, lokanta masrafların.
Dans elbisesi falan aldım. Kalan da bu. Elbiseleri de bıraktım zaten. Ne olur gideyim. Ne istiyorsunuz benden?
Bedava yatacak yer, yiyecek yemek buldun da bunuyorsun. Üstelik para da kazanıyorsun.
Yapamıyorum. Bu hayata alışamayacağım.
Yapacaksın. Her işin bir kanunu vardır. Bir kere bulaştın bu işe. <laughs> Bir daha da kaçmaya kalkışırsan acımam. Hacamatlarım yüzünü.
Şu senin. Şu da çocukların hissesi. Dağıtırsın.
Açlıktan mı ölmek istiyorsun? Hı. Uzun sürer.
Yiyemiyorum. İçim almıyor.
Giyin gidiyoruz.
Nereye?
Nereye olursa. Mersi. Ya. Hanım içmez, sen bırak. Hadi, karnını doyur. Kimin nesisin sen?
Konya'dan kaçıp geldim.
Burada kimlerin var?
Hiç kimsem. Yeryüzünde hiç kimsem yok.
Pavyon hayatı sana göre değil. Bir daha adımını atmayacaksın bizim dükkana. Otele de gitmeyeceksin. Ne yapacağına beraberce karar vereceğiz.
Niçin iyileştim birdenbire?
Bilmiyorum. Gel, çekinme. Ne zamandır uğradığım yok buraya. Otel her işime daha hesaplı geliyor. Ortalık biraz dağınıksa, kirliyse kusura bakma. Burada yatarsın. Mutfak da şurada. Bu hafta içinde bir de iş bakınırız sana.
İyi uykular.
Gidiyor musun?
Yarın uğrarım.